Evet arkadaşlar, yeni bir video. Yeni video ile karşınızdayım. Bu sefer yine Undertale Last Breath oynayacağız ama bir dakika, bu arada ayarladım. Ama beta versiyonu. Bakalım beta versiyonunda neler değişecek, neler olacak. <clears throat> Bugün güzel bir gün falan filan işte. Geç buralara, geç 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 geç. Tamam, böyle. Böyleymiş, böyleymiş, böyleymiş. Ben öldüm ki ama ben öldüm ki can kalmadı. Eşek ya. Abi nereden bileyim ben böyle bir şey olacağını? Bu kadar da değişik olmasını beklemiyorum. Ama geçelim. 54 canım bana yeter. Şöyle azıcık şöyle geleyim. Sesi de açayım. Tamam. Bu ne? Küçük zıplayışlar. Aynen. Tamam, bu kolay bir saldırı. Her zamanki gibi küçük zıplayışlar ve 49 canla tekrar saldırıyor. Oh. Klasik mavi kemik saldırısı. Tamam, kolay. Tamam, atlamama gerek yokmuş ya. Oğlum bu daha kolay. Evet, bu daha kolay. Ve normal şansa daha çok benziyor. Abi ben ona nasıl yetişeyim? Yeterli görmem için zaman yok bir kere bak. Önceden tahmin etmek lazım da ben şöyle bir tane L Hero'mu yiyeyim. Canım olsun. Bu ne? Tamam, sıkıntı yok. Saldırabiliriz. Geç böyle. Klasik platform saldırısı. Ah! Mavi kemiğin üstünden atladım az önce. Bu arada gerçekten daha önceden oynamadım bu fight. Bakın gerçekten. Ve ben az önceki saldırıyı nasıl no hit geçtim? Bu da bir soru. Tamam, kolay bir saldırı demiştim tam da. Neyse, 40 can aşağı yukarı yeter diye düşünüyorum. Zaten ilk phase o kadar da zorlanacağımı düşünüyorum. Daire çizme saldırısı. Kolay. Bir şey değil mi? İlk başta tuşlarla ben Undertale'a ilk başladığımda tuşlarla bu oyuna direkt Undertale Last Breath'e başladığımda tuşlarla daire çizmek aşırı zor geliyordu bana. Joystick'le çizebiliyordum ama tuşlarla çok zor geliyordu.
Keşke yemek yeseydim ya. Kesin öleceğim ya. Müzik de kesildi. Son saldırı mı? Yok ya, son saldırı olmamıştır. Phase 2'ye geçtim herhalde. Yok. Şimdi tam ortada dursam. Şu an oyunun bug'ını buldum ve ben yine saldırdım. Niye yemek yemiyorum? Kocaman bir daire, kesin öleceğim. Tam klasik hızlı Gaster Blaster saldırısı. Hemen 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 step step. Oh, çok doyurucu ananı satayım. Aa, kafama kocaman blaster yedi be. Boşluk var ki burada, ben Sans kolaysın pes et. Orada boşluk vardı. Oradaki boşluk olmasaydı bayağı hasar yerdim. Ortaya gel. Tamam, yine daire çizme saldırısı. Yine kolay bir saldırı. Saldırı yapıyoruz. Phase 2'ye geçtim bu arada büyük ihtimalle. Çünkü oradaki saldırıda müzik falan kesildi de. Şimdi ne alaka falan diyeceksiniz de şimdi büyük ihtimalle öyle bir şey oldu. Yoksa adamlar boş yere öyle bir şey yapmaz. Kolay bir saldırıyı daha geçtik. <clears throat> Bu arada İngilizcem yok. Benden diyalogları çevirmemi istemeyin. Bu Sans'ın yaptığı çok adi şerefsizlik. Fena şerefsizlik hem de böyle. Orada son saldırılara yaklaştığımı hissediyorum o yüzden. <clears throat> Bundan sonra canım çok fena giderse direkt noodle yiyeceğim. Noodle yiyeceğim. <clears throat> Abi çok boşu çok boku bokuna bir Gaster Blaster yedim ha orada. Neyse. Bir şey diyeyim mi? Bu kesin no hit'i zorlaştırmak için yapılan bir saldırıya bak. Saldırı çok zor ama çok az hasar getiriyor. Canıma bir baksanıza, tek tıklamı bir bir götürüyor. Kesin no hit'i zorlaştıracak bir saldırı bu.
Sen Allah kahretsin seni ya. Aa, ölüyorum. Ölüyorum, fena ölüyorum. Neyse ki safe I. Bu sefer yemem. Saldırabilirim. Ne oldu sen bu kadar uzun uzun konuşmazdın. Son saldırı mı yaklaşıyor? Oğlum tam da son saldırı dediğimde special attack kelimesi geçiyor ya, şunun ağzını böyle yumruklayasım geliyor. Allah. Abi böyle saldırı mı olur? Allah kahretsin, mavi kemik geliyor sandım. Hı? Biliyorum. Tamam, geçebilirim, geçebilirim. Atla, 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 atla. Öleceğim galiba. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Ölüyorum. Geçtim. Geçtim, tamam. Her zaman Sans'ın bizi yerden yere vurması geçtin anlamına gelir. Ama garip bir şekilde dönme saldırısı yoktu. <clears throat> Neyse. Neyse, buralarda boş boş diyaloglar var. Buraları hızlıca geçelim size. Hı, tamam. Gebe. Değil mi oğlum, orada ikinci phase, üçüncü phase falan da var. Neyse, biz videoyu burada bitirelim. Çok uzatmaya gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim.